Şu an yayında mısın?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Biri abonelikten çıkmış. Emircan biri abonelikten çıkmış. Sen mi yaptın? Sö- Söyle adam gibi yaptıysan.
Yok. Vallahi yapmadım, yemin ederim.
Tamam. Oynayacağım mı kanka? Ben de açacağım şu an. Kimse gelmezse kapatırım.
Oğlum açtım lan yayını.
<laughs> Bildirim de geldi. Dur ben de açıyorum. Kanka kapat kapat tamam kapat. Lan ses geliyor, kapat şunu. Kanka kapat kapat tamam. Emircan kapat şunu.
Oo, bir kişi oldu, bir kişi. <laughs> Bir kişi.
Kanka dur. Emircan çıkacağım mı çıkmayacağım? Bir şey söyle bir.
Acaba kim? Acaba kim?
Çıkacağım.
Tamam kanka şey yap. Emircan çıkacağım mı çıkmayacağım mı?
Artık yarın ya. Of. PlayStation şerefsiz yaptı.
İşte kanka o zaman arena kasalım. Birileri gelirse kreatifte oynarız artık. Ne yapayım?
Biz mi arena kasalım?
Oğlum saat on ikide kim gelecek ki?
Bir kişi izliyor. Bir kişi izliyor.
İki kişi izliyor beni. <laughs>
Aleykümselam Şekip, hoş geldin.
Oha lan, bu saatte de gelmezsin.
Bilal abiye de Bilal abiye de gideyim bir like atayım.
Niye gelmesin oğlum? Kaan abi gece on ikide açınca, lan birde bile açınca adam on beş yirmi kişi gidiyordu. Ne diyorsun sen? Ben gelirim.
Bilal abiye de bir gidelim.
Çekip e, oynayacaksan gel kanka. İki kişi oldu Emircan ağla.
Aynen.
Dur ben yayını kapayım o zaman.
Emocuk.
Yarın açam.